Mutfaktaki Anne Mutfağı'nda bugün sizlere mantarlı kurabiye tarifi hazırladım. Kıyır kıyır ağızda dağılan bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Oda ısısında bulunan iki yüz elli gram tereyağını yoğurma kabına aldım. Üzerine iki adet yumurta, bir su bardağı artı bir yemek kaşığı pudra şekerini ekledim. Aynı ölçüde mısır nişastası ekledim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip güzelce spatula ile toparladım. üç buçuk dört su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Azar azar kontrollü ekleyin. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Kıvamı bakın bu şekilde olmalı. Hamuru toparladıktan sonra cevizden küçük parçalar kopartarak yuvarlayıp tepsiye aldım. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak adına yoruma küçük de olsa bir emoji bırakarak varlığınızı hissettirebilirsiniz. Şekil verme işleminde küçük gazoz şişesi kullandım arkadaşlar. Kakaoya batırıp videodaki gibi kurabiyenin tam ortasına gelecek şekilde nazikçe bastırıp mantar şekli verdim. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Kurabiyeler beyaz kalacak şekilde toplamda on üç ile on beş dakika arası pişirelim. Kurabiyelerim pişti, fırından aldım. İlk on dakika sıcakken ellemedim çünkü dağılabilir. Sonrasında kurabiyelerimi servis ettim. Tarifimin son hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.